Merhaba hanımlar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haroşa örgüde düz kenar tekniği nasıl yapılır ve haroşa örgüde ters kenar tekniği nasıl yapılır onları göstereceğim. Düz kenar tekniği bu şekilde, kenarları düz gidiyor ve haroşayla, yani örgülerimizde gerçekten güzel gözüküyor. Bu da ters tek, kenar tekniği. Bunda da yine bebek yeleklerinin kenarlarında kullanabiliriz. Ayrıca haroşa örgü yaptığımız zaman mesela dikimlerde bu dişleri birbirine denk getirerek diktiğimiz zaman dikiş kesinlikle belli olmuyor. Haroşanın devamıymış gibi gözüküyor. Bununla mesela atkılarda kullanabilirsiniz. Atkının kenarları böyle düz şekilde gider. Yine bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hatta ben bir tane bebek yeleği ördüm ve kenarını öyle yaptım. Bakın gayet de güzel gözüküyor. Yani örgülerimiz bu tekniklerle daha da güzel gözüküyor. İsterseniz e, düz örgü tekniğini göstererek başlayalım. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu düz giden ilmeğimizi örmeden şişime, diğer şişime geçiriyorum. İp, şey, e, haroşa örmeye devam ediyorum. Tekrar kenardaki düz ilmeğime gelince yine aynı işlemi yapıyorum. Örmeden diğer şişime geçiriyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Öbür sırada örmeden şişime geçirdiğim ilmeğimi arka sırada ters örüyorum. Tekrar haroşalarımı örmeye devam ediyorum. Yine ters ilmeğimi, yani bir önceki sırada örmeden şişime geçirdiğim ilmeğimi burada da ters örgü örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Bakın böyle güzel bir görüntü oluyor. Tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz giden ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. Haroşelerimi örmeye devam ediyorum. Yine düz ilmeğime gelince örmeden diğer şişime geçirip kenar ilmeğimi örüyorum. Ve bu şekilde tersinde ters örgü olarak örüyoruz. Gayet güzel gözüküyor. Bu düz örgü tekniğimiz bu şekilde. Şimdi ters örgü tekniğimizi göstereyim. Bunda da e, mesela bunu düz olarak almış olsaydık kenarlarda sarkma oluyor. Bunda kesinlikle kenarda sarkma yok. Bunun yapılışını da göstereyim. Normalde e, bunu böyle almamız gerekiyor. Bu böyle alırsak düz bir şekilde gitmiş oluruz. Öyle yapmıyoruz. İpimizi bu tarafa atıyoruz. Şey, ilmeğimizin bu tarafından. Normalde şöyle alıp örmemiz lazım. Bu tarafından alıyoruz ve ipimiz dönmüş, öbür tarafa dönmüş oldu. Yine haroşelerimizi örmeye devam ediyoruz. Son ilmeğimize gelerek son ilmeğimizi de örerek alıyoruz. Şimdi tekrar ipimizi şişimizin arkasına atıyoruz. Normalde böyle alıp örmemiz gerekiyor ya. Bunu bu taraftan alıp diğer şişime örmeden alıyorum. Tekrar haroşelerimizi örüyoruz.
Son ilmeğimize gelince onu da aynı şekilde örerek alıyoruz. Tekrar göstereyim. İpimizi bu tarafa atıyoruz. Normalde şöyle almamız gerekirken ilmeğimizin bu tarafından geçirtip diğer şişimizi örmeden aldık. Yine bu şekilde haroşelerimizi örmeye devam ediyoruz. Son ilmeğimize, kenar ilmeğimize gelince onu da aynı şekilde örerek alıyoruz. Bu şekilde. Kenarları da gayet güzel oluyor. Kesinlikle sarkma olmuyor. Çok da güzel gözüküyor. Bu ters ilmek kenar çalışmasıydı. Bu da haroşede düz ilmek çalışması. Bu şekilde. Yapımları gayet kolay. İnşallah faydalı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Instagram hesabımda Ayşegül Örgü Hobi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlulukla kalın. Hoşça kalın.